Buradan bir vatandaş olaraktan bir seslenişte bulunmak istiyorum. Adana'nın Ceyhan ilçesinde yaşıyorum. Bir yıldır işsizim. İş arıyorum, iş bulamıyorum. Sabıkalı olduğum için kimse bana iş vermiyor. Burada gerekli mercilere durumumuzu izah ettik. Belediye olsun, kaymakamlık olsun, buralara durumumuzu izah ettik. Bunlardan hiçbir şekilde bize bir fayda gelmedi. Yani bizim burada bir fayda beklememiz bir menfaat olaraktan bir maddi beklenti değildir. Biz burada bir baba olaraktan bir seslenişteyiz. Biz bir iş arıyoruz. Hani Adana Ceyhan bölgesinde sesimize kulak verip de bize bir iş verebilecek saygıdeğer iş adamlarını ve vatandaşlarımızı arıyoruz. Bu konuda bize yardımcı olmanızı istiyoruz. Yani bir senedir işsizim. Camilerde yatıyorum, parklarda yatıyorum. Bu konuda devlet büyüklerinin veyahut da belediyelerin bana yardımcı olmalarını istiyorum. Yani gerçekten durumum çok acı durumda. Yani çıkacak bir yol bulamıyorum. Suç işleme potansiyele sahibim. Çünkü geçmişim suçla dolu. Bu zaman olmuş. İki tane çocuğum var. Bunlara tekrardan bir hayat kurmak istiyorum. Ve ben bir suç işlemek istemiyorum. Kimsenin ne malına gasp etmek istiyorum, ne canına gasp etmek istiyorum. Yani benim buradan seslenişim sadece bir iş konusunda iş bulabilmek içindir. Bu konuda bana yardımcı olursanız siz büyüklerimden müteşekkir olurum, sevinirim. Bana yardımcı olmanızı istiyorum.